Evet, selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü vlogumuzu da bekletiyoruz. Bekletiyoruz. <laughs> Başlatıyoruz. Kusura bakmayın değerli takipçilerimiz. Bizlere sorarsanız da bizlerle iyiyiz. Bu videomuza da bol beğeni ve yorumlarınızı inşallah Allah'ın izniyle bekliyoruz. Biz heyecanlı bir telaş içindeyiz. Ee, güzel şeyler. Hazırlıklarımız başlıyor. Bunun da bilgisini verelim. Daha öncesinden ee, bu videoları çekmiştik. Yeni gelen takipçilerimiz için de şöyle sırayla gösterelim. Evladımızın Allah'a şükür her şeyi var. Ee, tekrardan herkese Allah razı olsun diyelim. Ee, bizim de aldığımız ekstradan şeyler var. Yavaş yavaş geliyorlar değil mi hayatım?
Hı.
Siparişlerimiz var. Şimdi az bir zaman kaldı. Ne olur ne olmaz diye e, oğlumuzun beşiğini kurulu, kuracağız. Bunu sizlerle de paylaşacağız değerli takipçilerimiz. Ondan önce kutuları açmaya başladık. Artık her şey kutulardan çıkacak.
<laughs>
Evet. Gördüğünüz gibi her şey kutularda paket halinde duruyordu. Şimdi e, her şeyi kutudan çıkartıyoruz. Arabası bu. E, puseti de bu. Gördüğünüz gibi. E, maşallah. Her şey de gayet son model herhalde. Evet, Mercedes gibi duruyor aynı. <laughs> Maşallahları var. Ee, birazdan şu neydi? Şu yıkama şeyi değil mi hayat?
Hı hı.
Bilmeyenler takipçilerimiz için hem açacağız hem tekrardan da göstereceğiz inşallah. Ee, ben beşiği kurmaya çalışacağım. Beşik de maşallah güzel bir beşik. Büyük bir beşik. İnşallah kurabilirim. Ee, büyük ihtimal kurulum. Kuruluşunun şeyini yapmışlar zaten. Ee, büyük ihtimalle de güzel bir şekilde kuruluşunu yaparız.
Artık hazırlanma zamanı.
Evet, yani kutulardan artık çıkıyor. Her şeyi çıkaracağız.
Kıyafetleri falan yıkanacak.
Kutuda hiçbir şey kalmayacak. Kutulardan her şey çıkacak. Ee, bu odada ekstra malzemeler duracak. Yani bu odayı e, şey yapacağız. Beşiğini falan ilk başta bizim e, yatak odasına e, kuracağız. Daha sonrasında güzel bir e, oda planımız var Allah'ın izniyle ilerleyen zamanlarda. E, bu arabası da puseti falan hep bu odada duracak. E, elbiseleri, kıyafetleri, ufak tefek malzemeler, onları da e, dolaba eşim yıkadıktan sonra, yıkayacaksın değil mi hayatım?
Yıkanacak mı?
Yıkadıktan sonra e, o hazırlıkları da sizlerle göstereceğim birazdan. E, güzel bir video olacak. Heyecanla izleyin. E, sizleri seviyoruz. Videomuz devam ediyor. Şimdi biz bu paket aç- açışlarını falan yaparken de tekrardan sizlere göstereceğiz. Hem e, daha önce görenler e, olmuştu. Belki tekrardan merak edenler olur. Aslında yeni bir şey de geldi. Bunu göstermiş miydik?
Yok onun işi
Ne, e, mamalığı bu. Değil mi hayatım?
Hı hı. Bak ayağını düşüreceksin.
Ha, şu mamalığı değerli takipçilerimiz gördüğünüz gibi. Ama bunun ucundaki şu plastik ayakları gelmemiş.
Ben tutayım çıkar işte.
Gel. Gel hayatım gösterelim. Ee, çekimlerimizi de yavaş yavaş. Bu videoyu biraz uzun yapacağım. Ee, kesmeden hepsini açayım ben.
Olur.
Tamam mı?
Ya açılacak zaten, çıkar mı?
Bu kolileri aşağı götürürüz.
Aynen parçalarız onları, şey yaparız.
Tamam mı? Bu videoyu kesmeden e, çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Çünkü artık bunlar işimize yaramıyor.
Ona şey koyarsın. O yüzden koydum oraya.
Aynen. Artık her şeyin dışarıda olması lazım.
Onun koli, kutusunu atma da o şimdilik şey yap, olmayacak ya.
Onu ben şey yapacağım mı? Alacağım ya onu.
Alacaksın da şimdi onu kullanmayacağız ya, ortalık yerde durmasın.
Ha bu şey yapsın, bu dursun. Bunu fazla açmayayım. Şöyle bir göstereyim sadece.
O bez, bezi falan çıkar yanına.
<laughs> Burada, burada da ekstra şeyler var.
Ha, evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi değerli takipçilerimiz.
<laughs> Onları hep koy kenara.
Tamam, burada e, ekstra malzemeler mevcut.
Hepsini çık çıkacak onlar.
Burada fazla gösterecek bir şeyimiz yok. Çıkarmayayım. Bir, bir parçasını çıkarayım mı hayatım?
Olur.
Ha, şöyle gördüğünüz gibi ön, ön tarafı.
<laughs> Yani normal şey işte o.
Ha, aynen.
O askılıkları falan çıkarız kenara.
Normal bir mamalı. Zaten diğerleri de oturma masası falan. Ee, bunu bu şekilde kapatalım. Eşimin dediği gibi bunun eksiği, ha, bunun eksiği var değerli takipçilerimiz.
O yer kaplamasın şimdi. Sadece en uç ayakları alınacak.
Aynen. Bunun eksiği var. Bu şöyle dursun. Ee, bunlar da ekstradan beşiğin malzemeleri. Şey, arabanın malzemeleri.
Arabanın.
Suluk falan mı? Ne olursa.
Hı hı.
Ee, şimdi ah, asıl mesele bunlar. Bu tamamıyla da bak şu neymiş? Şu lazım olabilir bak pul.
Aynen o şeyin pulu.
Değerli takipçilerimiz beşik. Harbiden beşik yani. Benim hiç böyle beşiğim olmadı. <laughs> Uş.
Allah razı olsun ablamızdan. Tekrar analım onu.
Aynen öyle. Paket açılışını heyecanla bekleyin. <laughs> Bunlar artık çıkacak. Bunlar hep aşağı çöp olarak gidecek.
Sonra bizi ısıtacak. <laughs>
Aynen. Bunları şu şekilde koyuyorum ben. Güzel bir beşik. Ortaya güzel bir şey çıkacak. Şunları falan görüyorsunuz. <laughs> Beşiğin çok güzel bir tasarımı var. Ortaya çıktığı zaman göreceksiniz. Bayağı bir malzemesi var, onu söyleyeyim.
Şöyle dizelim. Bismillah.
O şeyleri al istersin orada. Onlar da artık indirimleri falan kontrol ediyoruz arkadaşlar. Dün aldık bunu. Şu ıslak mendili.
Çok uygundu. Bu da.
Kaç tane o? dört paket var. on, on beş lira mıydı? on üç lira mıydı?
Ee, kırk liradan on beş liraya düşmüş.
Artık denk geldiğimizde alıyoruz. <laughs> Yukarıya koy onları. Aşağıda kalmasın.
Beşiğin şöyle tasarımları var. Şöyle dursun. Bunu kuracağız ya.
Ya şimdi şey yapacaksın değil mi?
Ya kurarım diye düşünüyorum. Kurarım, kurarım. Raylı sistemi var bunun, değil mi?
Hı hı.
Ee, nereden alınmış diye sorarsanız eğer e, beğenip şey yapan Garage Home diye bir site var. Ee, oradan alınmış bu ürünler.
Vallahi hem kaliteliye benziyor hem de şey ucuz yani, biz de baktık.
Evet.
Hani fiyatı falan uygun.
Bunlar bitti. Artık paketli bir şey kalmadı. Sıkılmadan izleyin. Ben de sıkılmadan açacağım. <laughs>
Keşke balkona koysaydın onu.
Neyi?
İçindeki köpükler uçacak, sonra temizletirim sana. <laughs> Onda da yatağı var sanki. O tül olması lazım.
Ha, bu tülü.
Çıkar onları, çıkar.
Bunlar hep çıkacak.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi değerli takipçilerimiz, bu tülü. Öyle göstereyim aparatları. Bunlar hep beşiğe montalanacak. Beşiğin her şeyi var.
Şöyle şunu da göstereyim. Sarılı şöyle.
Bu ne hayatım?
<laughs> O da beşiğin ayakları falan mı?
Üstte ne var? Bakalım.
Ben paketlemedim ya. Bakacağız.
Şimdi bunu böyle dursun. Bu da şey işte.
Yatağı.
Yatağı. Bunlar dursun. Şimdi asıl malzemeye gel. Ivır zıvır her şey burada değerli takipçilerimiz. İlk bunu açayım dur. Oy maşallah.
Gel hayatım, tane tane göstereyim. Daha önce takipçilerimiz biliyor mu? Bu? Bu ne?
Oyuncaklar işte o da.
Ana. Oyuncağıymış bu değerli takipçimiz. Böyle atalım. Bunlar bezlere, ıslak mendillere. Her şey hazır. Çok çalışmam lazım.
Onların hepsini <laughs> Vallahi aynen öyle.
Çok. <laughs> Değerli takipçilerimiz. Desteklerinizi bekliyoruz.
O da nevresim takımıydı herhalde.
Ha, nevresim takımıymış.
Onların hepsini yıkayacağım.
Açamadım.
<laughs> Gerçekten açamadın mı? Bak şimdi. O da yorganı olması lazım.
Yorganımız.
Bir tane de anneme aldırdım. İki tane yorganı var. <laughs>
Bunlar da tül.
Onlar teyzem vermişti. Onu da koy kenara.
Evet. Hediyesi varmış. Tabii ki.
Onu da oraya koy.
Böyle. Bu kutu da bitti.
Bitti mi? <laughs>
Bu beşiğin malzemeleri. Şimdi buna gelelim. Bunda çok şey var.
Onların hepsini artık dolaba yerleştirmek lazım.
Ee, evet. Bunların kutuda artık bir şey kalmayacak. Bunları eşim bugün halledecek. Şöyle göstereyim. Çeyiz.
<laughs>
Bebeğimizin çeyizi. Hastane çıkışları. Değil mi?
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla anlatayım. Şöyle göstereyim. Maşallah her şeyi var. Benim hiç hastım olmadı.
Onlar da beşiğin şeyleri.
Allah'ım yarabbim.
Aparatları yanlarını.
Görüyorsunuz değerli takipçilerimiz. Şöyle bir set var. Gördüğünüz gibi biberon. Bu ne? Bu ne hayat?
Ya bir büyük bir küçük işte.
Ha. Kızma yani, soruyorum bilmiyorum.
<laughs> Onun emziği de şey Amine'de. <laughs>
Rende.
Ben de.
Çocuğun rendesi bile var. Şöyle, şöyle görüyorsunuz. Bunları eşim hep yıkayacak. <laughs> Ey Allah'ım ya. Şöyle göstereyim. Şöyle bir montu var. Ee, değerli takipçilerimiz, bu montu birisine göndermek istiyorum. Bizim oğlumuz.
Var. Yani bu kırmızı renk. Ee, ihtiyaç sahibi biri varsa birkaç malzeme daha eklenirse göndereceğim.
Aynen, aynen.
Bana Instagram'dan ulaşırlarsa sevinirim. Instagram hesabımız Senay Ufuk. Senay Ufuk yazarlarsa onu gönderirim yani. Birkaç malzeme daha elimde olursa inşallah göndereceğim. Kırmızı renk hani biraz kız şeklinde duruyor. Yani yanlış anlamayın yani, beğenmediğimden değil, göndermek istiyorum.
<laughs>
Şöyle göstereyim.
O da kız şey mesela bak.
Ya mesela bunu da gönderebiliriz. Heh, bu da dursun şöyle. İhtiyaç sahipleri birine bunları kargo yaparım. Gerçekten ulaşsınlar, göndereceğim yani. Bunlar bilmediğim şeyler.
File. Şeyin filesi o.
Mamalıkları. Maşallah hepsi var. Bunları ben şöyle koyayım da eşim ayarlayacak. Neyi yok ki? Çeyiz gibi vallahi maşallah. Şöyle göstereyim. Hop hop. Öyle. Bunlar ne bilmiyorum yani.
Kundak, müslim bez.
Şöyle.
Aa, ondan var mıymış? <laughs> Şundan varmış.
Var mı?
Ben onu yeni aldım. <laughs>
Böyle ayakkabıları. Allah yerim ben onu ya. Şöyle bir şey var. Bu.
O da kullanışlı.
Bunu da verelim. Şöyle bir şey var. Bunu giydireceğim mi?
O da kız şeyi <laughs> vallahi.
Bunlar dediğim gibi birisi ulaşırsa gerçekten çok sevinirim. Bunlar şeyler. Ivır zıvır. Burun sal, burun, burun salak.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Bunun şeyi. Şöyle bebeği yıkamıyor herhalde. Bu çanta.
Aynen.
Eşim hastane çantam mı bu? Olacak.
Ya ona biberonları hani çocuğun malzemesi koyacağım.
Bunu da yanına alacağım tabii ki.
Alacağım yani daha doğrusu.
Evet. Şöyle gösterelim. Şöyle değerli takipçilerimiz. Bu pusete giriyor, değil mi? Bildim mi?
Yok yok, o puseti değil. O şey ya. Hmm, ne deniyor ona ya? Neyse onu birazdan kurarız gösteririz. Adı aklıma gelmedi. Şu şeye geçireceğiz.
Ha, şöyle bir demiri var.
Hı hı, demiri.
Ha. Şu, şu değerli takipçilerimiz. Buna takılıyor bu. Böyle
Ana kucağı falan deniyor ona. Yeri oynuyor onun üzerinde. Takıp tekrar gösteririz.
şöyle bir şey gözükecek işte. Sonra neyi yok ki, neyi yok ki, neyi yok ki. Değerli takipçilerimiz, şuna bakın. Böyle de bir aparatı var. Bu da buna.
Hı hı.
Evet. Mıngır mıngır oynayacak onlar da. Bu neymiş? Evet.
Onun kurulum şeyi o.
Emzikleri. Böyle bir şey daha var. Bu direkt yere.
Baby'niz.
Evet.
Hı.
Ne?
<laughs> Onu da içine koyun işte çocuğu da. Kullanırken görürsün. <laughs>
Bilmiyorum ki. Bilmediğim için soruyorum. Evet.
O da battaniye.
Şöyle bir set var.
Bornoz takımı.
Allah'ım ya. Vallahi çeyiz gibi ha.
Alt açma şeyi.
Ha bundan görmüştük. Dedim ya o zaman değil mi?
Aynen. Şurada.
Şöyle emzik şeyi var değerli takipçilerimiz. Ee, bu neymiş? Serum.
Onu burnunu açıyor musun onunla?
Ha, burun açma serumu. Şöyle mınnak bir çorapları var. Bu dişlik mi?
Hı hı.
Diş halkası.
Başka neyimiz kaldı?
Şöyle de bir
Oh, tamam.
ilk ben ölçeyim. Çalışayım mı? Nasıl ölçecek?
Onu sakın bir yerine sürme.
Tamam.
<laughs>
Çalışıyor. Bu da tamam değerli takipçiler. Her şeyi var Allah'a şükür. Bizim de aldığımız ekstradan şeyler var. Geliyor.
Onları da gösteririz.
Aynen.
Lazım olmayan şeyler tabii ki de almadık arkadaşlar. Hani e, var.
Evet.
Allah razı olsun. Hani herhangi olmayan bir şeyini de almadık.
Dediğim gibi şunlar sonra
Yani tekrar hani ne bileyim zıbın falan tekrar hani yedek aldık. Onlar biliyorsunuz ki lazım oluyor ilk zamanlarda.
evet. Tekrardan söylüyorum. Bunları birisine kargo yapacağım. Bana ulaşırlarsa Instagram'dan Sene Ufuk sevinirim. Bunları göndereceğim değerli takipçilerimiz. Kız çocukları için. Ee, şu kaldı. Ee, bunu da açarız. Açayım. Açayım.
Aç.
Açayım hayat. Bunu da açayım. Kutuda bir şey kalmasın artık. Evet. Evet değerli takipçilerimiz. Beşik bayağı büyük. Onu söyleyeyim.
O kağıdını kaybetme de.
Aynen. Beşiğin aparatı çok.
İşin çok.
İşim çok. Bunun güzel bir kuruluş, kuruluş videosu da gelecek. Haberiniz olsun. <clears throat> Şöyle. Tüm aparatlar orada. Gerekli bilgiler.
Hepsini çıkaralım sizle beraber. Beraber kurmuş gibi olalım. Sabırla izlerseniz sevinirim bu videoyu.
Burada şey var mı? Resmi.
Olması lazım.
Bir önceki videolarda atmıştım zaten. Aynı o şekilde. Bakın arkadaşlar şurada var. Şu şekilde olacak.
Maşallah. Evet. Şöyle de aparatlarını da şöyle koydum. Kaybolmasın. Matkap falan var değerli takipçilerim bende. Alyanı falan var şöyle. Vidaları falan. Nereye nereye tut, nasıl tutuşturacağının hepsi yazıyor. Bunlar ayrı sistemleri. Böyle. Bunlar var. Bir şey de kalmadı. Bu da gitti. Evet değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Bir eksiği yok. Evet değerli takipçilerimiz. Dediğimiz gibi bebeğimizin hiçbir eksiği yok. Allah'a şükür. Bunların güzel güzel temizlenmesi, hazırlanması, ondan sonra kurulumları, özellikle beşik kurulumu sadece bir video yapacağım. İnşallah sıkılmazsınız. Eşim bunları yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacak. Bu odada ekstra malzemeler kalacak. İşte arabasıydı, pusetiydi falan kenarlara düzenlenecek. Bunları tekrardan düzenleyeceğiz. Ee, güzel bir hazırlık. Bizi mutlu eden bir hazırlık. Heyecanlıyız. Az kaldı. Onun için bu hazırlığı yapmak zorundaydık. Ee, ne olur ne olmaz. Her şeyi Allah bilir. Belki e, erken de dünyaya gelebilir. Bilemeyiz. Biz her şeyi hazırlayalım. Her şey Allah'tan. Bir eksimiz yok Allah'a şükür. Bizim de ekstradan aldığımız şeyler var. Onları da bir sonraki beşik videosunda falan sizlerle de tekrardan paylaşırız. Eşimin hazırlığını da sizlerle tekrardan paylaşacağım. Sizleri seviyoruz. Desteklerinizi hiçbir zaman esirgemeyin. İnşallah sıkılmamıştırsınız. Güzel bir açılış olduğuna inandım. Ee, daha önce de yapmıştık. Sadece göstermiştik. Bu sefer de hazırlık olarak sizlere göstermek istedik. Artık kolide bir malzeme yok. Hepsi dışarıda kullanılmaya hazır bir şekilde duracak. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Selamla kalın. Hoşça kalın. Son kez hatırlatayım.
Belki sonra da izleyenler olur. Bunları birisine kargolayacağız. İhtiyacı olan bize Instagram'dan Senay Ufuk hesabından ulaşırsa seviniriz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalın.